Ho Chi Minh City'de herkes bir yerlere gidiyor. Burası deli dolu bir motosikletliler şehri. Dev piyasaların işlediği, komünizm ve kapitalizmin iç içe geçtiği, Ho Chi Minh'in mezarının H S B C'nin gölgesinde olduğu bir şehir. Burası benim şehrim. Eskiden Fransız diplomatların, İngiliz yazarların, Amerikan askerlerinin Saigon dedikleri, bugün Vietnam'ın ana arteri olan şehir.
I'm in Bình Điền Wholesale Market.
Binh Dien Toptancı Pazarındayım. Burası Vietnam'da doğal ürünlerin satıldığı en büyük pazar. Binh Dien tek başına Ho Chi Minh City ve çevresinin balık ihtiyacının yüzde yetmişini karşılıyor. Milyarlarca gümüş balığının, balık ve deniz ürünlerinin sonsuz çeşidinin olduğu büyülü bir yer burası. Pazarda yaklaşık otuz bin kişi çalışıyor ve sırf balık satışından günlük iki milyon dolar ciro elde ediliyor.
Dạ, tôi cũng muốn là phát triển ra đó tạo.
Keşke yeni teknolojiler sayesinde ürünlerimizi internet üzerinden satabilsek. Böylece daha modern, daha çağdaş bir pazara da dönüşebiliriz.
Yollardayız ama bu ne özgürlük ne de bireysellik demek. Ho Chi Minh City'de milyonlarca motosiklet sürücüsü var. Toplu ulaşım yeterli değil. Otomobil alabilenlerin sayısı az. Bu yüzden herkesin bir scooter'ı var. Hayatın bir gerekliliği belki. Kimilerine göre ise bir tarz, bir kült duruşun simgesi. Ve karşınızda Vespa Saigon Motor Scooter Kulübü'nün üyeleri. Onları bir araya getiren sadece son moda scooterlara duydukları sevgi değil. Vespa Saigon, yardım örgütleri için para toplayan ve ülkenin dört bir yanında yarışlara katılan bir grup.
Là tại vì người ta dùng xe phương tiện xe gắn máy để người ta đi cho nó lẹ.
Bugünlerde insanlar bir yerden bir yere hızla gidebilmek için scooterları kullanıyor.
Nếu mà đi xa lớn á, thì có thể là bị kẹt xe để rồi làm.
Otomobile binseler trafiğe takılacak, işlerine geç kalacaklar.
Sunday morning in the park.
Parkta bir pazar sabahı. Burası otuz Nisan Parkı. Adını bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam güçlerinin Saigon'u ele geçirdiği tarihten alıyor. Ancak bugün park Vietnam'ın dört bir yanından gençlerin, müzisyenlerin, dansçıların ve öğrencilerin işgalinde. Bunlar gelecek vizyonu olan kuşaklar. Yakınlardaki Mimarlık Üniversitesi'nin öğrencileri her pazar buraya gelip çevredeki binaları resmediyor. Bugünkü eskizleri Modernist Diamond Plaza alışveriş merkezi üzerine.
Em thích thì em có thể tưởng tượng ra là thành phố mình
Gelecekte şehrimde birçok üst geçit olmasını hayal ediyorum. Böylece araçlar o üst geçitlerde yol alabilir ve yayalar da aşağıda rahatça yürüyebilirler. Bu sayede insanlar yola çıktıklarında çok daha huzurlu ve rahat hissedebilirler.
Ho Chi Minh City, insanların enerjilerinin sokaklara taştığı bir şehir. Benim şehrim bir zamanlar Güneydoğu Asya'nın en parlak ışıklarından biriydi. Bugünse acaba bir daha parlayacak mı diye düşünüyorum.